Büyük Türk milleti, aziz Türk Ocaklar. yirmi altı Ağustos bin yetmiş birde Malazgirt Zaferi ile bu topraklarda kesintisiz siyasi hakimiyetinin başladığını ilan eden Türk milleti yine bir yirmi altı Ağustos gününde başlayan ve otuz Ağustos'ta zaferle sonuçlanan büyük taarruzla bu topraklardan Türklüğü sileceği hayaline kapılanlara hiç unutamayacakları bir ders vermiştir. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa ve askerlerinin bu muazzam zaferi tarihimizin şanlı sayfalarında hak ettiği yeri almıştır. Bu iki tarih, Türkiye Türklüğü'nün tarihinde son derece hayati öneme sahiptir. Şurası bir ger- gerçek ki Türk milleti bu topraklarda kesintisiz siyasi hakimiyetini yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi sayesinde kurmuştur. Osmanlılar devletin en parlak devrinde devletlerini devleti ebed müddet, yani sonsuza kadar yaşayacak devlet olarak tanımlamışlar. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk de bu tarih şuuruyla Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet payidar kalacağını ifade etmiştir. Asırlardır bayrak solmasın, ezan dinmesin diye kan döken yiğitler Anadolu'yu vatanlaştırdı. Ve ebediyen vatan kalması için bugün de aynı şekilde Kızıl Elma uğrunda şehadet şerbetini içmeye devam ediyorlar. Aziz ocaklar, Müslümanlığı kabul ettikten sonra İslam dininin savunucusu ve yayıcısı olan Türklerin bu fetihleri Haçlıların daima husumetini çekti. Öyle ki Müslüman olmakla Türk olmayı eş tuttular. Haçlıların bin altı yüz seksen üç Viyana bozgunundan sonra Osmanlılara karşı siyaseti Türkleri Orta Asya bozkırlarına, yani geldikleri yere geri göndermekti. Şartlar uygun olduğunda da bunu gerçekleştirmek için çalıştılar. Bizim bundan şikayet etmek, kimse bizim büyümemizi istemiyor diye serzenişte bulunmak hakkımız yok. Biz burada kendi gücümüz, bilgimiz ve aklımızla bu toprakları vatan tuttuk ve büyük bir devlet kurduk. Büyük devletler başkalarının himmetiyle değil, kendi akıl ve güçleriyle ortaya çıkarlar ve ayakta kalırlar. Birinci Cihan Harbi'nden sonraki Türk milli mücadelesi işte bu uzun tarihi hesaplaşmanın çok önemli bir aşaması, bir yeniden diriliştir. otuz Ağustos zaferi bu büyük dirilişin mührüdür. Bu büyük mücadele her yanı şehit kanlarıyla sulanmış bu aziz vatanın ebediyen Müslüman Türk yurdu olarak kalması, Bayrak şairin ifadesiyle Müslümanlıkla yoğrulmuş bu vatanı Müslümansız bırakmamak için verilmiştir. Aziz ocaklar, farklı görüşlerimiz, siyasi tercihlerimiz olabilir ama söz konusu vatan olduğunda bunları bir kenara koymalıyız. Milli mücadeleyi Gazi Mustafa Kemal ve Gazi Meclisi'nin önderliğinde böyle bir anlayışla ve birlik ruhu ile kazandık.
Bugün de Türk devleti yapıları ve amaçları farklı gibi görünen ama hepsi de küresel oyun kurucularla işbirliği yapan, onların bizi zaafa uğratmak için öne sürdüğü üç terör örgütünün FETÖ, IŞİD ve P K K'nın ve D H K P C gibi diğer bazı örgütlerin ağır saldırıları karşısındadır. Uğradığımız bütün tahribata rağmen Türk milleti ve devleti bu hainlere haddini bildirecek, onların efendilerine de büyüklüğünü gösterecektir. Unutmamamız gereken çok önemli bir husus da şudur. Savaşlar ve zaferler büyük ülküleri gerçekleştirmenin araçlarındandır. Asıl önemli olan bir ülkü için imar, inşa ve gönülleri kazanma faaliyetleridir. Ecdadımız bu yurdu sadece kılıçlarla değil, fikirle, kalemle ve imanla imar ve inşa ettiler ve gönülleri kazanarak fethedip yurt haline getirdiler. Bizlere de düşen, gerektiğinde fiilen savaşarak vatanı savunmak, ondan sonra da Türk milletine ve insanlığa örnek olan medeniyet davamız için çalışmaktır. Bu duygu ve düşüncelerle Çağrı ve Tuğrul Beylerle Sultan Alparslan ve Kutalmışoğlu Süleyman Şah'tan Osman Gazi'ye, Fatih Sultan Mehmet Han'a, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kadar bu vatanı bize armağan eden büyüklerimizi, al bayrağa kanlarının rengini veren ve onu bugüne kadar hiç soldurmayan, şehitler tepesini boş bırakmayan şehitlerimizi, gazilerimizi minnetle ve şükranla anıyorum. Fetih ve Zafer Haftası ve Zafer Bayramı kutlu olsun diyorum. Allah Türk milletini ve vatanını her türlü düşmanın ve fitne odaklarının şerrinden korusun. Ordumuzu ve milletimizi daim muzaffer eylesin.